Kısa ve Net Coğrafya kanalından herkese merhaba arkadaşlar. dokuzuncu sınıflar için konu anlatımlarımıza devam ediyoruz. Bu dersimizin konusu ölçekler. Dilerseniz bu ders notunun P D F şeklini açıklamalardaki linkten ücretsiz olarak indirip kendiniz de çalışabilirsiniz arkadaşlar. Hemen ölçeğin tanımıyla dersimize başlıyoruz. Haritalardaki küçültme oranına ölçek denir. Yani elimizdeki haritanın kaç defa küçültülerek elde edildiğini ölçekler göstermektedir. Ölçekler iki şekilde ifade edilir. Birincisi kesir ölçek, ikincisi çizgi ölçek. Önce kesir ölçekle başlayalım arkadaşlar. Küçültme oranı kesirli sayılarla ifade edilen ölçeklerdir. bir bölü bin, bir bölü elli bin ya da bir bölü beş milyon gibi. Arkadaşlar kesirli ölçeklerde pay kısmı her zaman birdir. Pay kısmında başka bir sayı bulunamaz. Ve pay harita uzunluğunu gösterir. Haritadaki bir santimetre anlamına gelir. Payda ise arkadaşlar gerçek uzunluğu ifade eder. Yine santimetre olarak gösterilir. Küçültme oranıdır. Burada ne yazıyor? bir bölü bir milyon. Demek ki bu harita bir milyon defa küçültülerek elde edilmiş anlamına geliyor. Kesir ölçekte unutmayalım, birimler santimetre olmak zorundadır. Kesir ölçek hesaplamaları şu şekilde arkadaşlar. Soru üzerinden anlattığımızda daha iyi anlayacaksınız. Şimdi kesir ölçekle ilgili iki tane soru çözelim ve böylece daha iyi anlaşılacak arkadaşlar. bir bölü sekiz yüz bin ölçekli haritada yedi santimetre olarak gösterilen Osmancık Çorum arası gerçekte kaç kilometredir? Arkadaşlar soruyu görsele dökmemiz, somutlaştırmamız gerekiyor. Bakalım. Burada bir haritamız varmış. Ölçeği bir bölü sekiz yüz bin. bir bölü sekiz yüz bin ve Çorum Osmancık arası haritada yedi santimetre olarak gösterilmiş. Şurası Çorum olsun. Şurası da Osmancık olsun. Demek ki bu mesafe kaç santimetreymiş? yedi santimetreymiş. Bize sorulan ne? Gerçek uzunluk, bu mesafenin gerçek uzunluğu kaç kilometredir? Arkadaşlar bu ölçek bize ne söylüyor? Haritadaki bir santimetre gerçekte sekiz yüz bin santimetredir. Gerçek uzunluk bizden kilometre olarak istendiğine göre santimetreyi kilometreye çevirmem gerekiyor. beş defa ona bölüyorum ve sekiz kilometre kalıyor. Ölçek bize diyor ki bu haritadaki bir santim gerçekte sekiz kilometredir. O halde bir santimetre sekiz kilometreyi gösteriyorsa haritadaki yedi santimetre kaç kilometreyi gösterir? yedi çarpı sekiz eşittir elli altı kilometreyi gösterir. Demek ki gerçek uzunluk elli altı kilometreymiş. Bu şekilde ölçeği kullanıyoruz arkadaşlar. Farklı bir soruyla devam edelim. Gerçekte üç yüz yirmi kilometre olan Ankara-Çorum arası uzaklık bir bölü bir milyon altı yüz bin ölçekli haritada kaç santimetre ile gösterilir? Yine somutlaştıralım arkadaşlar. Görsele dökelim. Ölçeğimiz bir bölü bir milyon altı yüz binmiş ve gerçek uzunluğumuz üç yüz yirmi kilometreymiş. Ankara burası olsun.
Çorum burası olsun. Bize haritadaki bu uzunluk soruluyor. Bize sorulan harita uzunluğu. Arkadaşlar bu ölçeği okuyabilmemiz lazım. beş defa ona böldüm. Kilometreye çevirdim. Bu haritadaki bir santimetre gerçek hayatta on altı kilometreyi gösteriyormuş. Yazalım. bir santimetre on altı kilometreyi gösterirse üç yüz yirmi kilometre olabilmesi için kaç santimetre olması gerekir? üç yüz yirmi bölü on altı o da eşittir yirmi santimetre olması gerekir. Demek ki bu haritada Ankara Çorum arası yirmi santimetre olarak gösterilmiş. Burada yapmamız gereken ölçeği iyi okumak arkadaşlar. Şimdi diğer bir ölçek türümüz olan grafik yani çizgi ölçeğe bakalım. Çizgi ölçek eşit dilimlere ayrılmış bir çizgi üzerinde harita üzerindeki uzunlukların gerçek uzunluklara oranının gösterildiği ölçeklerdir. Tanımlar kafamızı karıştırabilir. Uygulama yaptıktan sonra daha iyi anlayacağız arkadaşlar. Bir tane çizgimiz olacak. Bakınız burada bir tane çizgimiz var. Üzerinde eşit aralıklara ayrılmış çentikler bulunmakta ve sonunda kilometre olarak birim yazılmış. Arkadaşlar şu mesafe harita uzunluğunu gösteriyor. Üstteki mesafeler ise gerçek uzunluğu gösteriyor. Temizleyerek tekrar göstereyim. Bu ölçeğin bize anlatmak istediği şu arkadaşlar. Senin elindeki şu kadar mesafe, bakınız bu kadar mesafe gerçek hayatta beş kilometredir. Bu ölçek bize diyor ki eğer sen bu kadar mesafeyi ölçmek istersen bu mesafe gerçekte on beş kilometredir. Haritadaki uzunluğun gerçek uzunluğa olan karşılığı çizgi üzerinde gösterilmiş oluyor. Şimdi çizgi ölçeğin nasıl kullanıldığına bakalım arkadaşlar. Önce haritadaki mesafe bir ip ya da kağıt ile ölçülür. Arkadaşlar kemer ile Manavgat arasını bir kağıt yardımıyla ölçüyoruz mesafeyi. Sonra bu ölçtüğümüz kağıdı nereye getiriyoruz? Çizgi ölçek üzerine. Bakınız burada çizgi ölçeğimiz var. Çizgi ölçeğimiz üzerine tutuyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken başlangıç noktasını sıfıra getirmek. Sıfıra getirdim. Ve aynı mesafeyi buradan ölçtüm. Buraya kadar geldi. Demek ki bu mesafe Kemer ile Manavgat arası kaç kilometreymiş arkadaşlar? seksen kilometreymiş. Gördüğünüz gibi çizgi ölçekte çarpma, bölme gibi matematiksel işlemler yok. Sadece ölçmek istediğim mesafeyi bir cisim yardımıyla, kağıt yardımıyla, silgi yardımıyla, ip yardımıyla ölçüp sadece onu çizgi ölçek üzerine tutmam yeterli oluyor. Geçiyoruz arkadaşlar ölçeklerin birbirine çevrilmesi. Öncelikle kesir ölçeği çizgi ölçeğe çevirmeye bakalım arkadaşlar. Kesir ölçeği çizgi ölçeğe çevireceğiz. Kesir ölçeğin paydası gerçek uzunluğu gösterir.
Bu uzunluk kilometreye çevrilir. Bu uzunluk çizgi ölçek üzerine katları şeklinde gösterilir. Birinci sorumuz, birinci örneğimiz bir bölü bir milyon ölçeğini çizgi ölçeğe çevirelim. Çizgi ölçeğe çevirmeden önce çizgi ölçeğimizin kalıbını hazırlayalım arkadaşlar. İki türlü göstermek istiyorum. Bakınız sıfırı istersen buraya yazabilirim. İstersen buraya yazabilirim. Birim kilometre, birim kilometre. Şimdi arkadaşlar bir bölü bir milyon ölçeğine geldim. Bu kesir ölçeği neye çevireceğim? Çizgi ölçeğe. Şu şekilde yapıyorum. Paydanın birimi neydi? Santimetre. Ama bize ne lazım? Kilometre lazım. bir, iki, üç, dört, beş defa ona bölerek kilometreye çevirdim. on kilometre kaldı. Demek ki bir santimetre on kilometreyi gösterecek. Bakınız şu şekilde yapıyorum. on, yirmi. Şuraya da not yazmam lazım. bir santimetre. Ne anladım arkadaşlar? Demek ki bu haritada şu kadar mesafe, yani bir santimetre on kilometreyi gösteriyormuş. Şu şekilde göstersek olur mu? Sıfırı buraya yazdım. on, tekrar on, yirmi, otuz. Arkadaşlar ölçeğin çentiklerinin fazla ya da az olması hiçbir şeyi değiştirmez. Onu anlatmaya çalışıyorum. Yine buraya notumu yazmam lazım. Burası bir santimetre diye belirtmemiz gerekir. Demek ki elime aldığım bu ölçekle şu çentik on kilometreyi gösteriyor. Bakınız her çentik on kilometreyi gösteriyor. Diğer sorumuz bir bölü yedi yüz bin ölçeğini çizgi ölçeğe çevirelim. Yine aynı şekilde sıfır kilometre. Bu defa tek çentik yapıyorum arkadaşlar. Bunda da daha fazla çentik olsun. Kilometre. Şimdi yapmam gereken santimetreyi kilometreye çevirmek. bir, iki, üç, dört, beş. Demek ki bir santimetre yedi kilometreyi gösterecekmiş. sıfır, yedi. Bitti arkadaşlar. Buraya bir santimetre olduğunu yazmam yeterli. Böyle de yapabiliriz. Şu şekilde yapabiliriz. sıfır, yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz. Yine notumuzu yazmamız lazım. Her bir çentik, her bir çentik bir santimetre. Ve böylece kesir ölçeği çizgi ölçeğe çevirmiş olduk. Şimdi de arkadaşlar çizgi ölçeği kesir ölçeğe çevirelim. Bunu iki yoldan yapabiliriz. Birinci yol, çizgi ölçeğin boyu harita uzunluğu olarak kabul edilir. Çizgi ölçekler üzerindeki bütün çentik değerleri gerçek uzunluğu verir. Ölçek formülünde yerine yazıldığında kesir ölçek değeri elde edilmiş olur. Kafamız karışmasın. Uygulama yapınca daha iyi anlayacağız arkadaşlar. Birinci yol şu. Şu mesafe kaç santimetreymiş arkadaşlar? beş santimetre. O zaman beş bölü. Peki bu mesafe kaç kilometreymiş? Bakınız sıfır, on, yirmi, otuz, kırk. Burası kırk.
on da burada var elli. beş bölü elli. Ne demiştik? Pay her zaman bir olmak zorunda. beşi beşe böldüm bir. elliyi beşe böldüm on. Ancak bu kilometre bize ne lazım? Santimetre lazım. beş defa onla çarpmam lazım. bir, iki, üç, dört, beş. Cevabımız ne oldu? bir bölü bir milyon oldu. İkincisini de yine aynı yoldan yapalım arkadaşlar. Önce çizgi ölçeğin boyunun kaç santimetre olduğuna bakacağız arkadaşlar. Dikkat edelim buraya. iki santimetre demek ki şu çentik iki santimetre ise bunun boyu kaç santimetredir? iki, dört, altı, sekiz, on. O yüzden on bölü. Şimdi de kilometresine bakalım gerçek uzunluğa. dört, sekiz, on iki, on altı. dört de burada yirmi. onu ona böldüm bir. yirmiyi ona böldüm iki. iki kilometre olduğu için santimetreye çevirmem lazım. bir, iki, üç, dört, beş. bir bölü iki yüz bin şeklinde ne yaptım? Çevirmiş oldum. İkinci yolumuz ise daha kolay arkadaşlar. İkinci yol daha kolay. Çizgi ölçekte her bir çentik, bakınız, her bir çentik aralığı harita uzunluğu olarak kabul edilir. Çentiklerle belirlenen değerler gerçek uzaklık hesaplamasında kullanılır. Gerekli orantı kurulduğunda bir santimetrelik uzunluğun karşılık geldiği değer bulunup paydaya yazılır ve kesir ölçek elde edilir. Kafanız karışmasın arkadaşlar. Burada ölçeğin tamamına bakmıyoruz. Sadece bir çentiğin ne ifade ettiğine bakıyoruz. Bakınız bir çentik ne kadarmış? bir santim. bir bölü. Bir çentik kaç kilometreyi gösteriyormuş? Kaçar kaçar artıyor? yirmişer yirmişer bir bölü yirmi. Bitti. Birim kilometre bana ne lazım? Santimetre bir, iki, üç, dört, beş. Demek ki bir bölü iki milyon olacak. Farklı farklı sorular çözmeye çalışıyorum arkadaşlar. İkinci örneğimiz biraz daha farklı. Bakınız bize ne verilmiş? Çizgi ölçeğin boyunun on santimetre olduğu verilmiş. Şu yoldan gidiyorum. Bana bir çentik lazımdı. Burada kaç çentik var? bir, iki, üç, dört, beş. beş çentik on santimetre ise bir çentik kaç santimetredir? iki. Peki kaçar kaçar artıyor? Onar onar. O halde iki bölü kaçar kaçar artıyordu? on kilometre on kilometre. ikiyi ikiye böldüm bir. onu ikiye böldüm beş. Ancak burası kilometre olduğu için neye çevirmem lazım? Santimetreye çevirmem lazım. bir bölü beş yüz bin oldu. Arkadaşlar çizgi ölçek, kesir ölçeği bu şekilde çevrilmektedir. Bu bilgi önemli arkadaşlar. Hangi ölçeği kullanmak daha avantajlıdır? Kesir ölçek mi, çizgi ölçek mi daha avantajlıdır? Fotokopi ile büyütme ve küçültmelerde çizgi ölçek bozulmadığından, matematiksel işlem gerektirmediğinden daha avantajlıdır. Demek ki avantajlı olan hangisiymiş arkadaşlar? Çizgi ölçek. Şimdi bunu bir uygulamayla göstermeye çalışalım. Elimizde aynı yöreye ait iki tane harita olsun. Bakınız. Aynı yöreye ait iki tane harita. A noktası, B noktası, A noktası, B noktası. Şu uzunluklar da eşit.
Ancak birincisi kesir ölçekle çizilmiş. bir bölü beş yüz bin ölçeğiyle çizilmiş. İkincisi ise arkadaşlar çizgi ölçekle çizilmiş. Ve şu şekilde sıfır, yirmi kilometre. Şimdi A B arasını iki ölçekle de karşılaştıralım. Burayı ölçtüm arkadaşlar. dört santimetre geldi. bir, iki, üç, dört, beş. bir santimetre beş kilometre ise dört santimetrelik mesafe dört kere beş yirmi kilometre. Demek ki A B arası yirmi kilometre. Çizgi ölçeğimize bakalım. Şu mesafeyi bir kağıtla ölçtüm, tuttum, ölçeğime getirdim ve tam buraya denk geldiğini gördüm. Demek ki A B arası burada da yirmi kilometre geldi. Buraya kadar tamam mı arkadaşlar? Evet, iki şekilde de ölçekle gösterebilirim. Ancak öğretmen, mühendis ya da bir konunun uzmanı gitti bu haritaları fotokopi ile küçülttü. Şimdi birinci haritamızın durumu ne oldu arkadaşlar? Şu şekilde. Her şey biraz daha ne oldu? Biraz daha küçük yazıyorum. Fotokopi ile küçülttüğümde biraz daha küçüldü her şey. Bakalım bu haritadaki bir bölü beş yüz bin sayısı küçüldü ama rakamların ifade ettiği bilgi aynı. bir santimetre bir, iki, üç, dört, beş kilometre. bir santimetre yine beş kilometreyi gösteriyor. Ancak ben cetveli elime alıp burayı ölçtüğümde bir santimetre geldi. bir santimetrede beş kilometreyi gösteriyordu. O zaman ben ne diyeceğim? A B arası beş kilometre diyeceğim. Bakınız ne oldu? A B arası gerçekte yirmi kilometreydi. Şimdi beş kilometre çıktı. Demek ki kesir ölçeği fotokopi ile büyüttüğüm ya da küçülttüğüm zaman bozulma meydana geliyor. Peki çizgi ölçekte neler oldu? Ona bakalım. Yine A B arasını fotokopi ile küçülttüğüm için A B arası ne oldu arkadaşlar? Mesafe küçüldü. Evet. Ancak mesafe küçülürken çizgi ölçeğin boyu da küçüldü. Bakınız. sıfır, yirmi kilometre. Bu mesafeyle paralel bir şekilde buradaki ölçek de küçüldüğünden dolayı ben ne yaptım şimdi? Kağıtla geldim, bu mesafeyi ölçtüm. Gelip ölçeğin üzerine koydum. Baktım yine yirmi. A B arası yirmi kilometre olarak ölçüldü. Birinci durumda da yirmi kilometreydi. Fotokopiyle küçültünce de ne oldu? yirmi kilometre oldu. Çünkü şuradaki mesafeyle beraber ölçeğin boyu da ne olmuş oldu? Küçülmüş oldu. Kısacası fotokopiyle büyütme ya da küçültmelerde çizgi ölçek bozulmadığından dolayı kesir ölçeğe göre daha avantajlıdır diyoruz.
Arkadaşlar şimdi de büyük ölçek ve küçük ölçek kavramlarını karşılaştırmak istiyorum. Konunun daha iyi anlaşılabilmesi için. Aynı boyuttaki kağıtlardan birine Türkiye, diğerine dünya haritası çizilmiştir. Bakınız birine Türkiye çizildi, birine dünya çizildi. Boyutları aynı kağıtların. Bu haritalarla ilgili aşağıdaki soruları cevaplayalım. Arkadaşlar sorulara geçmeden önce bu iki haritaya birer ölçek yazmak istiyorum. Türkiye'yi bu kağıda sığdırmak için acaba kaç defa küçültmüş olabiliriz? bir bölü on olabilir mi? Hayır. yüz, bin, on bin, yüz bin. Evet, yüz bin ölçeğini verelim. Bu haritanın ölçeği bir bölü yüz bin olsun. Acaba dünyayı bu kağıda sığdırmak için kaç defa küçültmüş olabilirim? yüz binden daha fazla değil mi arkadaşlar? Örneğin bir milyon olsun. Türkiye'yi yüz bin defa küçülttüm. Dünyayı bir milyon defa küçülttüm. Hangisinin ölçeği daha büyük arkadaşlar? Türkiye'ninki büyük ölçek. Dünyanınki ise küçük ölçek. Bu şekilde somutlaştırırsak soruları daha net bir şekilde çözebiliriz arkadaşlar. Şimdi sorularımıza geçelim. Hangisinin ölçeği daha büyüktür? Zaten bunu yaptık arkadaşlar. Türkiye'nin ölçeği daha büyük. İkinci sorumuz. Hangisinin paydası daha büyüktür? yüz bin, bir milyon. bir milyon daha büyük. Paydası daha büyük. Dünya haritası. Üçüncü sorumuz. Hangisinde hata payı daha fazladır? Acaba bu haritalardan hangisinde daha fazla hata vardır? Arkadaşlar Türkiye haritasına baktığım zaman Marmara Denizi'ni net bir şekilde görebiliyor muyum? Kısmen görebiliyorum. Örneğin İzmit Körfezi'ni görebiliyorum. Ama dünya haritasında bunu görebiliyor muyum? Hayır. Demek ki dünya haritasında daha fazla hata var. Dördüncü sorumuz, hangisinde ayrıntı daha fazladır? Örneğin ben burada İskenderun Körfezi'ni, Antalya Körfezi'ni ne yapabiliyorum? Görebiliyorum. Ama burada bakınız ne İskenderun Körfezi belli ne Antalya Körfezi belli. Hangisinde ayrıntı daha fazladır? Büyük ölçekte ayrıntı daha fazladır. Yani Türkiye haritasında. Beşinci sorumuz, hangisinde küçültme oranı daha fazladır? Bakınız bir milyon defa küçültülmüş, yüz bin defa küçültülmüş. O yüzden dünya haritasında küçültme oranı daha fazladır. Küçük ölçek. Küçük ölçekte küçültme oranı daha fazladır diyoruz. Arkadaşlar dersimiz burada sona erdi. Ölçeklerle ilgili daha fazla soru çözmek istiyorsanız açıklamalara bir link bırakacağım. Oradaki videoları izleyerek ölçeklerle ilgili kendinizi geliştirebilirsiniz. İnşallah faydalı olmuştur. Hepinize başarılar diliyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.